anlatacağım demiştim size tağut meselesi. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler. Ümmetin gençlerini bu tağutla kandıranları anlatacağım size demiştim. Şimdi bakıyoruz ki ümmetin gençlerini tağutla kandırıp devlet düşmanı, Müslüman düşmanı yapıyorlar. Maide suresinde hep bu ayetle, bana da hep onu yazarlar. Hoca sıkıyorsa Maide 45'i anlat. Ayet uzun, önüne arkasına bakmazlar. Zaten bu adamlar sadece 15 tane ayet biliyor Kur'an'dan. Yani Kur'an'ın herhangi bir yerini açsam. Buradan bir mana ver bize, bir tefsir et desem. Elma mı, armut mu haberi yok. Hatta birçoğu tecvidli Kur'an okumayı bile bilmiyor. Tanıyorum. Ayette de şu. Estağfirullah. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَنْ هَرْ كِمْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, Allah'ın indirdiği kaidelerle, kanunlarla, ayasayla hükmetmezse, fa هُمُ kafirun. Onlar kafirlerin ta kendileridir. Ayet bu. Bir ayet aşağıda da وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا اَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ Onlar Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerdir. Bu ayetleri cımbızlıyorlar. Ana ayet çok açık. Öyle değil mi? Şimdi bu ayetin tefsiri var. Abdullah İbni Abbas gibi bir büyük zatın bu ayet üzerinde sözleri var. Tüm rivayet tefsirlerinde geçer. Sadece Kur'an'dan 15-16 tane ayeti bu manadaki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler ayetlerini alırlar. Müslümanlara bunları anlatırlar. Müslümanlar da der ki eyvah o zaman Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeyenler kafir. Bu sisteme memuriyet yapanlar kafir. O yatan kafir, öğretmen kafir, polis kafir, itfaiyeci kafir, zabıta kafir, jandarma kafir. Herkes kafir. Onların anlayışına göre böyle. Müslüman bırakmadı memlekette. Tavut tağut tağut, tavut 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 demek şu demek. İşte Allah'ın hükümlerinin dışındaki hükümlere tavut denir. Peki bu nasıl ölçeceğiz biz bunu? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh efendimiz. Kim Abdullah İbn Abbas? Peygamberin amcasının oğlu. Kendisiyle ilgili dua etmiş. Ya Rabbi İbn Abbas'ı Kur'an'da tevil ehliyle, tefsir ehliyle diye. Kur'an'ın müfessirlerinin babası, şahı Abdullah İbn Abbas. Bu ayeti tefsir ederken diyor ki: inkar ettiği için hükmetmezse, elinde imkan olduğu halde Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeye elinde imkan olduğu halde hükmetmezse kafirdir. Allah'ın kanununu inkar etmiyor. Yürürlüğe koymaya da gücü yok. Bu adama kafir diyemezsin ki. Ayet açık, tefsiri açık. İnkar ederse bir, iki, imkanı olduğu halde hükmetmezse. Bugün bu ikisi de mevcut mu? Allah rahmet eylesin. Mursi'yi biliyorsunuz değil mi? Mısır başkanıydı. Niye öldü? Biraz hükmedeyim dedi. Allah'ın indirdiğiyle biraz hükmedeyim dedi. Adamı alaşağı ettiler. Öyle değil mi? İmkanı yokmuş işte. Allah rahmet eylesin Menderes. Niçin asıldı? Ezanı Arapça'ya döndürdüğü için asıldı. Hiçbir sebebi yok başka. Başka hiçbir sebebi yok. Sadece ezanı orijinaline, aslına döndürdüğü için asıldı. Efendim memlekette hem ...falanca adliyeler var, hem de şer'i mahkemeler var. Garibinize gitmesin, İngiltere'de şeriat mahkemeleri var biliyor musunuz? Şu anda. İngiltere'de Müslümanlar olduğu için şeriat mahkemeleri var. İsteyenler oraya gidebiliyor. Şimdi hem böyle bir tercih hakkın var ama sen gitmiyorsun, falanca'ya gidiyorsun. İşte o zaman taavutu tercih etmiş olursun. Şimdi kendi evimizde, işimizde, kendi yöremizde Allah'ın indirdiğiyle hükmedebiliyor muyuz kendimizce? Elimizden geldiği kadar, bildiğimiz kadar yapıyor muyuz Bilmediklerimizi sorarak yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Baş edemediğim bir şey oldu. Efendim mahkemeye giden kafirdir. Namusuna iffetine el uzattı. Kime gideceksin? Var mı gidecek başka bir kapı? Adliyeye gideceksin abi. Polisi arayacaksın. Bu seni küfre sokmaz. Çünkü gideceğin başka bir merci yok. İslam dini 15 tane ayetin içine sıkışmış bir din değil ki. Kureyş'te seçim olsa. Kureyş'te seçim olsa. Bir tarafta aday Ebu Talip. Kafir. Amcası kafir. Bir tarafta da Ebu Cehil ya da Ebu Leheb olsa. O da kafir. Kimi destekleyecekti Resulullah Aleyhisselam? Ebu Talib'i destekleyecekti. Neden? Çünkü Müslümanlara yardım etmiyor muydu Ebu Talip Müslümanları koruyup kollamıyor muydu? Bir kimse Avrupa'da yaşıyor olsa, Amerika'da yaşıyor olsa, Japonya'da yaşıyor olsa, orada oy atma hakkı olsa, iki tane aday var. İkisi de İncil'le hükmetcek. Küfürle hükmetecek Ama biri diyor ki, biri diyor ki ben iktidara gelirsem Müslümanları mahvedeceğim. Mescitlerini kapatacağım. Onlara nefes bile aldırmayacağım. Öbürü de diyor ki ben kazanırsam İncil'le hükmeteceğim ama Müslümanlara karışmayacağım. İşlerine baksınlar. Namazlarını kılsınlar. Oruçlarını Kendi ritüellerini yapsınlar. Ben onlara karışmayacağım derse oradaki Müslümanlar ne yapmalısı? Ne yapması gerekir bana söyleyin. Orada yaşıyor. Ailesi orada. Üç kuşak çocukları orada. Orada iş kurmuş, dükkan açmış, fabrikaya girmiş. Ne yapması lazım bu adamın? Ben Müslümanları rahat bırakacağım diyen adama destek olması lazım. Yönetim şekli için değil, Müslümanları ferahlandıracağı için. Bunun nesi küfür? Şimdi, Yusuf Aleyhisselam peygamber miydi? Peygamberdi. Kimin devletinde Hazine Bakanlığı yaptı? Kafir bir devletin yanında yaptı, içinde yaptı bunu. Efendim bunu söyleyince de Yusuf Aleyhisselam şeriatla hükmediyordu diye. Nereden ispatladın bunu bana? Ayet yok ki öyle bir şeyde. Halbuki ayette diyor ki bak diyor ki ayette Kezalike gidine Ali Yusufa mekanel Eğer ki biz ona öğrettik ki Yakup Aleyhisselam'ın şeriatından öğrettik ki yoksa diyor kralın şer hükmüne göre onu alamayacaktı kardeşini diyor. Bak kralın hükmüyle hükmediyormuş adam. Kralın hükmüyle diyormuş. Biz ona diyor kardeşini alsın diye Yakup'un kanununu öğrettik. Ayet açık. Başka bir ayet. Hani İslami sistem olmayan yerde küfre girmek ve girmemek. Hani memurlar. Memurlardan bahsediyoruz burada daha çok. Başka bir ayette diyor ki Mü'min, Mümin Suresi 28. ayet olması lazım. Estağfirullah. Ve kâle racülün mü'minun min âli firavne. Bak ne diyor. Bir adam dedi ki sıfatlarına bakın şimdi o adamın sıfatları müminün mümin Müslüman yani. Öbür sıfatı min ali firavne. Firavun firavunun firavunun ehlinden, onun bürokrasisinden, onun adamlarından. Bak firavundan daha zalim, daha İslam düşmanı, Allah düşmanı bir devlet var mı? Bak onun devletinin içinde mümin kalabilmiş adam. Ve diyor ki yektümü imanehü imanını gizlemiş. Ayetin devamı var. Hazreti Musa'yı öldürmek istediği zaman onu savunuyor. Bak diyor ki mümin adam Firavun'un devletinde görevli mümin bir adam. Efendim memur olursan kafir olur. Kim dedi bunu ya? He şu sır şu Allah'ın indirdiği gönlünde olacak. Hangi sistem içerisinde çalışırsan çalış gönlünde Allah'ın indirdiği galip olacak. Bizim müminlerimizi kandırmalarına imkan vermeyin. Gençleri zehirliyorlar tağut ayetleriyle. Bir kere bir kişiyi tekfir etmek senin benim hakkım değil. Tekfir etme hakkına sahip değilsin. Böyle bir yetkin yok. İslam hukuku konuşacaksak, devlet hukuku konuşacaksak buradan konuşacağız. Bir adamı kimse kimseyi tekfir edemez.